Şşş. Sen kimsin de benim elmasımı çalıyorsun ha? İyi benzetmişsiniz, elinize sağlık ha. Sizi güzel yetiştiriyorum demek ki. Ulan siz niye boş boş duruyorsunuz lan? Oğlum boş duranın sonu ölmek lan, anladınız mı? Ben sizi boşa mı besliyorum lan? Oo, oo aferin aferin. Adam oluyorsunuz lan. Lan bunlar ne lan? Oğlum demir altın çıkartmayın demiyor mu lan size? Demir altın para etmiyor, anladınız mı? Ulan an, müzik kutusunun üstüne çıkılır mı lan? Bu senden pahalı lan. Evet, sonunda katil zenginden kurtulduk. Bundan sonra hepiniz özgürsünüz. Bundan sonra kimseye hizmet etmek zorunda değilsiniz. Aha! Evler gözüktü. Hem de amcamın tam bahsettiği şekilde evler. Ha merhaba amca. <laughs> Canım amcam ya. Ver elini öpeyim. Nasılsın amca? Burada yer yok mu? Ya önemli değil zaten, ben kendime ev yapacak malzeme getirdim. O kadar korkma amca ya. Sen bana iş ayarla burada, tamam mı? Ben burada yaşayacağım. Bundan neden korkuyorsunuz anlamıyorum ki ya. En azından bir kalacağımız yer oldu. Ve ekstra malzemeleri sandığıma koyarsam. Bu ne lan? Oğlum bu ahırı kim yaptı lan buraya? Ulan siz ne işe yarıyorsunuz lan? Siz ne işe yarıyorsunuz ha? Gece gece çıldıracağım ya. Bu ne ya? Oğlum siz ne işe yarıyorsunuz lan? Ben size boşa mı besliyorum lan? Hı? Elinizdeki kılıçtan usanın lan. Bunu kim yaptı? Evet, sonunda katil zenginden kurtulduk. Bundan sonra hepiniz özgürsünüz. Bundan sonra kimseye hizmet etmek zorunda değilsiniz. Burada hepinize yetecek kadar eşya var. Bunlarla burada güzel güzel yaşayın. Ben amcama giderken buradaki haksızlığı gördüm. Yoksa burada kalmayacaktım zaten. Şimdi ben gidiyorum. Burada güzel güzel yaşayın. Bu gürültüde uyumak mümkün değil ki zaten. Hayvan gibi ses yapıyorlar ya. Biraz yıkansam iyi olur ama bir sürü işim var. Bir de bu insanlarla uğraşıyor ya. İşimiz gücümüz yokmuş gibi. Ya çok işim var. Önce şuradan bir kontrol edeyim bunları. Herkes işinin başında. Aferin. Aha. Dur dur dur, yakalamışlar Adi'yi. Ya aferin, iyi yakalamışsınız ha. Yakalayamasaydınız sizin işinizi bitirecektim lan. Lan şş. Sen kimsin de benim elmasımı çalıyorsun ha? İyi benzetmişsiniz, elinize sağlık ha. Sizi güzel yetiştiriyorum demek ki. Sen, sen bana bak bana. Ölmeye hazır mısın sen ha? Sen kimsin benim elmasımı çaldın lan? Ha? Bu da her, hepinize ibret olsun, tamam mı? Hiç kimse benden bir şey çalamaz. Anladınız mı? Anladınız mı lan? Allah Allah. Böyle gebertirim adamı, gördünüz mü?
O bakın ya. Aferin, aferin. Ulan siz niye boş boş duruyorsunuz lan? Oğlum boş duranın sonu ölmek lan. Anladınız mı? Ben sizi boşa mı besliyorum lan? Ya çalışmaktan yoruldum artık ya. Ah. Ee, ben geldim. Bu ne lan? Aha! Sen... Kapıyı örtelim. Sen canına mı susadın? Hı? İhtiyar. Sen ölmek mi istiyorsun? Sen bu elması neden kendi sandığına koydun hı? Sen ölmek istiyorsun herhalde. Oğlum buraların sahibi ben değil miyim lan? Benden habersiz bir tane elmas, bir tane yiyecek yiyemezsiniz. Anladınız mı? Geber lan. Geber. Bunları gebertmezsek sonunda bizim evimizi soyar bunlar. Etler hazır mı? İyi iyi, aferin. Hazır mı madenler? Oo, oo aferin aferin. Adam oluyorsunuz lan. Lan bunlar ne lan? Oğlum demir altın çıkartmayın demiyor mu lan size? Demir altın para etmiyor, anladınız mı? Ha bunlar hiç laftan anlamıyor ya. Tam gerizekalılara çattık ya. Ulan an, müzik kutusunun üstüne çıkılır mı lan? Bu senden pahalı lan. Lay lay lay. Aha! Evler gözüktü. Hem de amcamın tam bahsettiği şekilde evler. Büyük ihtimal burası. Aynen. Ama benim şimdi orada amcamı nasıl bulacağım ben ya? Şunlara gidip amcamın yerini sorayım bakayım, belki tanırlar. <laughs> Evet öğrendim. Amcam birinci evde kalıyormuş. O burası nasıl bir yer ya? Büyük ihtimal burada da bir patron var galiba. Ha merhaba amca. <laughs> Canım amcam ya. Ver elini öpeyim. Nasıl amca? Burada yer yok mu? Ya önemli değil. Zaten ben kendime ev yapacak malzeme getirdim. O kadar korkma amca ya. Sen bana iş ayarla burada, tamam mı? Ben burada yaşayacağım. Bundan neden korkuyorsunuz anlamıyorum ki ya. En azından bir kalacağımız yer oldu. Ve ma- ekstra malzemeleri sandığıma koyarsam güzel oldu ya. Valla biraz dinleneyim, yatayım da ben en iyisi. Bu ne lan? Oğlum bu ahırı kim yaptı lan buraya? Ulan siz ne işe yarıyorsunuz lan? Siz ne işe yarıyorsunuz ha? Gece gece çıldıracağım ya. Bu ne ya? Oğlum siz ne işe yarıyorsunuz lan? Ben size boşu mu besliyorum lan? Hı? Elinizdeki kılıçtan usanın lan. Bunu kim yaptı? Ne demek bilmiyorum lan. Ne demek bilmiyorum lan. Geberin lan o zaman. Allah'ım ya Rabbim ya.